Bakara suresinin 80. ayeti var. Bir de Ali İmran suresinin 24. ayeti var. 24. Evet. Ne diyor? İkisinde de sözün sahipleri kitap ehli. Yani işte İsrailoğullarının belli bir grubu, hepsi değil elbette. Anlatıyor Bakara suresi Allahu Teala bunların neler yaptığını 75. ayetten itibaren uzun uzun anlatıyor. Sonunda 80. ayette Bakara 80. Ve kalu demişler ki bu ehli kitaptan olanlar. Demişler ki len temessenen naru illa eyyamen ma'dudeten. Ateş bize sayılı günler kadar dokunabilir.
Evet.
Sayılı günlerin dışında bize ateş dokunmaz. Yani bunun biraz daha farklı ifadesi yanar çıkarız.
Biraz yanıp çıkacağız.
Bunu demişler.
Hocam ne kadar muhteşem bir vahiy ya.
Değil mi?
Kur'an-ı Kerim'in her şeyin, yani gerekli olan her şeyin cevabı böyle pat pat veriyor ya, inanılmaz bir şey.
Ya aynen ya, ben diyorum ki la bu ayet burada dururken ya sen ne diyorsun ya?
Böyle bir soru olur mu yani?
Bu nasıl bir şey? Bak bu bir Yahudi söylemidir. Ve ayetin devamında diyor ki kul de ki bunu diyenlere, sadece o İsrailoğullarına değil ki bunu bugün söyleyenlere de de ki demektir bu. Ettehaztum indallahi ahden. Siz Allah'ın katında bir söz mü aldınız?
Söz mü aldım?
Eğer aldıysanız felen yuhlifallahu ahdehu. Allah sözünün tersini yapmaz. Yani öyleyse öyledir. Em yoksa tekulun alallahi ma la ta'lemun. Yoksa siz bilmediğiniz şeyleri Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Evet, iftira ediyorlar.
Maalesef.
Bu Bakara suresi 80. ayet. Ali İmran suresi 24. ayette de gene ehli kitabın bu yanlış algılarıyla alakalı diyor ki zalike bi ennehum. Onların böyle davranmasının sebebi şu. Gevşek davranmasının sebebi şu. Kalu demişler ki, derlermiş ki len temessenen naru illa eyyamen ma'dudatin. Ateş bize sayılı günler kadar dokunacaktır.
Sayılır.
Ve garrahum fi dinihim ma kanu yefterune. Onların iftira edip durdukları şeyler din konusunda onları aldatmıştır. Aynı aldatmayı bugün biz de yapıyorsak Allahu Teala onları kınadığı bu ayetlerinin karşılığında yani ne zannediliyor? Rabbimiz bize aferin mi diyecek yani?
Ya hocam bir insan cehenneme girmeyi hak ettiyse girer ve orada kalır.